Yeni bir videodan selam. Bu video Sihirdar Kurt ve Kemancı hakkında olacak. Siz bu videoyu izlerken onlar oyundan kaldırıldı zaten. Test rolü olarak gelmişlerdi biliyorsunuz. Oyundan kaldırıldılar ve yüksek ihtimalle tekrardan oyuna gelmeyecekler. Belki bir güçlendirme gelebilir üstlerine. Anca o şekilde gelebilirler. Kemancıdan başlayalım. Kemancı her gün bir kişinin birini kaybedip kaybetmediğini görüyordu. Yani gece kontrol ediyordu. O kişi mesela kurtsa, kurt arkadaşı ölmüşse arkadaşını kaybettiğini gösteriyordu. Veya köylüyse köylüyü kaybettiğini gösteriyordu. Ama aynı zamanda hem solo katil kurdu hem de kurtlar köylüyü öldürdüğünde hiçbir işe yaramıyordu. Bu arada auraydık. Baktığımız hiçbir işe yaramadı. Kurtlar öldürdü zaten. O yüzden kendimi açıklamayacağım. Kemancı eğer oyuna gelseydi Aura'nın gelişmişi olacaktı. Ki Aura bile bu kadar güçlüyken Kemancı onu güçsüzleştiriyordu. Gelişmiş rolü bir rolü güçlendirmesi lazım ama Aura'yı daha da güçsüzleştiriyordu. Bu yüzden Kemancı'yı kimsenin almayacağını düşünüyorduk. Bu arada şu anda oyunda yeni iki test rol var. Bunlarla ilgili videoda gelecek. Şu anda oyunumuzda işaretçi var ve işaretçiyi de bayağı beğendim. 15 kelle avcısı Aura değil zaten. Şimdi ben birini daha kontrol edeyim. Mesela 12'ye baktım. 12 kötüymüş. Bunu hazırlayayım. Şimdi geçelim Sihirdar Kurt'a. Sihirdar Kurt Medium'un bayağı bir güçsüz ve kötü haliydi. Yani kaldırdığı kişi tartışma zamanı bittiği zaman direkt ölüyordu. Bayağı saçmaydı. En azından oylama zamanı yaşasa bile gölge kurtla beraber kombinlenebilir, oy verilebilirdi. Şunu bir yazalım. İllüzyonist kurt gözcümüzü öldürdü. Okey. İmamımız harcadı suyunu. 11'in kurt olmadığını söyledik o kadar. 12'yi vurmasını bekliyoruz. Ve alfa kurt da öldü. Geriye sadece bir kurt kaldı. Biz Sihirdar Kurt'tan devam edelim. 4'te bilinmeyenmiş. Sihirdar Kurt eğer kaldırdığı kişi ölmese bence bir sıkıntı çıkarmaz o kadar da. Onun oyununda lanetli gelmese veya kurda dönüştürülen kedicik kurt falan eklenmese bence Sihirdar Kurt gayet kullanılabilir. Yani kurt sayısını fazla abartmadıkça işe yarar. 6-11 farklı dedi. Yani 6 iyi değil. Evet, 6 kaldı. Şimdi 11 kelle avcısı, 7 silahşör, 4 işaretçi olduğunu söylemişti.
Evet, dediğim gibi 3'tü zaten. Oyunu bitirdik. Bence oyuna kemancı gelmemeli ama sihirdar kurt gelmeli ve kaldırdığı kişi de tekrardan ölmemeli. Zaten özelliksiz bir şekilde kurdu kaldırıyor. Sihirdar kurt olan oyuna lanetli gibi roller eklenmese sihirdar kurt gayet dengeli olur. Fazla güçlü de fazla güçsüz de olmaz. Aynı zamanda onun oyununda özellikli kurt da az olur. Bu şekilde dengelenebilir. Çiçek Çocuk'ta vesaire Barış Sever'de herkeste bir anti kurt var. Yani aynı rolün kurt versiyonu var. Medium'a da gerekli. Biliyorsunuz ki test rollerin tılsımları vesaire yok. Tamamen rastgele şansa geliyor. Ve bir sürü modu var. Mesela şu an ben rollere giriyorum. Düzenlere geldiğimde buradan Sandbox'a geldiğimde bakın %20 olasılık, 40 olasılık, 40 olasılık var. Burada gördüğünüz gibi burada rol işaretçimiz. Çilingirimiz de burada. Bunlar %40 olasılıkla oyunuma gelecek Sandbox'a girdiğimde. Aynı zamanda 16 rol içinden bana çıkması gerekiyor. Yani bayağı düşük bir olasılık var burada. %20 olasılıkla ikisinin de olmadığı bir oyun da çıkabilir. Aynı zamanda mesela bana çilingir geldi. Çilingir geldiği gün beni öldürdüler. O da olabilir. Her şeyiyle sıkıntı. İşaretçiyi beğendim. Eğer gelirse rollerini, gelmezse bu şekilde farklı bir rol oynarken konuşma şeklinde sihirdar kurt gibi veya kemancı gibi videosu gelecek. Test roller gitmeden önce. Bu videoluk bu kadar olsun. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.